Gençler merhaba. Bugün sizlerin yeni mezun arkadaşlarımızın heyecanla, sabırsızlıkla beklediği bir haberi, bir müjdeyi sizlerle paylaşmak için karşınızdayım ve ben de çok heyecanlıyım. Hatırlayacaksınız, geçen hafta Twitter hesabım üzerinden gençlerimiz hazır olsun, genç istihdamına yönelik çalışmalarımızın detaylarını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağım demiş, İrtibatı koparmayalım diye de eklemiştim. İrtibatımızı koparmadık. Eksik olmayın. Binlerce yorum yaptınız. Çok güzel mesajlar attınız. Ben her bir arkadaşıma mesajları için teşekkür ediyorum. Biz de çok hızlı bir şekilde çalışmalarımızı tamamlayarak genelgemizi an itibariyle ilgili tüm kurumlarımıza ve belediyelerimize gönderdik. Ve bu kapsamda sevgili gençler, 81 ilimize yaptığımız tüm ziyaretlerde hep sizlerle beraber olduk. Vakit buldukça sizlerle şehirlerimizde buluştuk, kampüslerde buluştuk ve bakanlık olarak 81 ilimizde ve yurt dışında yürüttüğümüz binlerce projemiz var. Hepimiz istiyoruz ki bu projelerimizde genç arkadaşlarımız da, yeni mezun arkadaşlarımız da görev alsın, çalışsın. Ben de inşaat mühendisliğini bitirir bitirmez bir şantiyede çalışmaya başlamıştım. Şantiye yılları bana çok büyük bir tecrübe olarak geri döndü. Hala en büyük heyecanım başıma baretimi, sırtıma montumu, ayağıma çizmemi geçirmektir. İnşallah sizler de bu yolda yürüyeceksiniz. Bizler de sizlerin yolunuzu açıyoruz. Şimdi gençler hazırsa beklediğiniz açıklamayı yapmak istiyorum. Bundan böyle bakanlığımız ve ilgili kuruluşlarımız olan Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü, İller Bankası, TOKİ, Emlak Konut Genel Müdürlüğü ve Türkiye Emlak Katılım Bankası'nın yine 30 büyükşehir, 51 il, 922 ilçe ve 397 belde belediyesinin, belediyelerimize bağlı yüzlerce idare ve birliklerin, yine belediyelerimizin sermayesinin yarısından fazlasına sahip oldukları şirketlerin yapacağı projelerde çalışacaksınız. Bundan böyle saydığım bu kurumların yapacağı tüm ihalelerde istihdam edecekleri teknik personelin %20'si artık ya yeni mezun ya da mezuniyeti üzerinden en fazla 3 yıl geçmiş gençlerimizden oluşacak.
Bu şartımız bütün sözleşme ve tasarılarında ve ihale şartnamelerinde istisnasız bir şekilde yer alacak. Artık binlerce projede genç mimarlarımız, genç mühendislerimiz, şehir plancılarımız, peyzaj mimarlarımız, iç mimarlarımız ve genç teknikerlerimiz görev alacaklar. Biz de bakanlık olarak bu adımımızla Sayın Cumhurbaşkanımızın ekonomi reformu kapsamında başlattığı genç istihdam seferberliğine katkı sunmanın mutluluğunu, gururunu yaşayacağız. Gençler, tüm gayretimiz sizin için, sizin istikbaliniz için. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Sizler bizim yarınlarımızsınız. Projelerde çalışacak tüm mesai arkadaşlarıma şimdiden sonsuz başarılar diliyorum.